Jandarma Genel Komutanlığı Sedat Peker'in yayınladığı video hakkında bir açıklama yayınladı. Mehmet Ağar ve Pelikancıların gerçek yüzü başlığıyla yayınladığı ikinci videoda Peker şöyle konuşmuştu. Tolga Ağar'ın bir kız arkadaşı var. Kırgız ya da Kazak uyruklu. Kızcağız jandarmaya gidiyor. Tolga Ağar bana tecavüz etti diye. Kız şikayet ediyor. Daha sonra kızı helikopterle aldırıyorlar. Kız ertesi gün ölü bulunuyor. Orada bir garipcağız öldü. Herkes biliyor, kimse sesini açmıyor. Jandarma Genel Komutanlığı yurt dışında bulunan Sedat Peker'in sosyal medyada yayınlanan iddialarının gerçeği yansıtmadığını açıkladı. Jandarma Genel Komutanlığı sosyal medyadan bazı ithamlar içeren bir video paylaşan Sedat Peker'in iddialarını yalanlarken açıklamada şu ifadelere yer verdi. Suç örgütü lideri ve halen yurt dışında kaçak olarak bulunan S P isimli şahsın sosyal medya hesaplarından altı Mayıs iki bin yirmi bir günü yayımlanan videolar ile bazı internet sitelerinde Yeldana Kahraman isimli Kırgız ya da Kazak uyruklu bir kadının jandarmaya giderek Tolga Ağar'ı şikayet ettiği, daha sonra kadının helikopterle aldırıldığı, ertesi gün ise ölü bulunduğu şeklinde haberler yer almıştır. Yeldana Kahraman isimli kadının jandarmaya herhangi bir müracaatının kesinlikle söz konusu olmadığı gibi helikopterle aldırılması iddiası da tamamen gerçek dışıdır açıklamasında bulunuldu.